Düzce Valisi Cevdet Atay ilçe ziyaretlerine devam ediyor. Son olarak Akçakoca'yı ziyaret eden Vali Atay, Akçakoca Kaymakamı Mustafa Can ile birlikte Akçakoca Devlet Hastanesi'ni ziyaret etti. Burada hastalarla bir araya gelerek geçmiş olsun dileklerini ileten Vali Atay, daha sonra hastane bünyesinde yapımı devam eden Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Merkezi ve yapımı devam eden Aile Sağlığı Merkezi hakkında İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz'dan bilgiler aldı. Sağlık Bakanı Profesör Doktor Fahrettin Koca, Düzce'ye sağlık konusunda destek vermeye devam ediyor. Bu kapsamda Düzce'nin ihtiyacı olan uzman doktor atamalarını imzalayarak Düzce'ye on dördü uzman, on beş doktor ataması gerçekleştirdi. Düzce İl Sağlık Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Atatürk Devlet Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Bölümüne iki, Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Bölümüne bir, İç Hastalıkları Bölümüne bir, Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümüne bir, Kardiyoloji Bölümüne iki, Deri ve Zührevi Hastalıklar Bölümüne bir, Göz Hastalıklarına bir, Nefrolojiye bir, Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Bölümüne bir, Akçakoca Devlet Hastanesi İç Hastalıklarına bir, Düzce Üniversitesi Çocuk Acil Bölümüne bir olmak üzere toplam on dört uzman doktor ataması yapıldı. Ayrıca Düzce bir Nolu Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu'na da bir doktor ataması yapılarak Düzce'deki sağlık ordusuna yeni isimler katılmış oldu. Döviz kurundaki düşüş sonrasında Düzce'de birçok şubesi bulunan Düzbaş Marketler zincirde indirime gitmeye başladı. yüzde on ile yüzde otuz arasında değişen indirimler ile maliyetlerin altına inmeye başlayan Düzbaş vatandaşlara çağrıda bulundu. Düzbaş Yönetim Kurulu Başkanı Şenol Kurt yaptığı açıklamada Düzbaş Marketler Grubu olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı tedbirler sonrası biz de elimizi taşın altına sokarak henüz bizim maliyetlerimize yansımamasına rağmen raflarımızda birçok ürün grubunda yüzde on ila yüzde otuz arasında değişen indirimlerle sürece katkıda bulunmaya başladık. Maliyetlerimize yansıdığı ölçüde de bu indirimler devam edecektir. Bu süreçte fiyatlar olması gerektiği yere düşene kadar vatandaşlarımızın daha kısa süreli ihtiyaçlarından fazla ürün almamasını ve alımlarını azaltarak fiyat indirmeyen üretici, bayi ve diğer firmalara tepkilerini ortaya koymalarını tavsiye ediyoruz. Düşük adetlerle alım yapılmalı. Bu süreç içinde marketlerimizde kilogram ile satılan ürünler için istediğiniz gramajda ürünü alabilirsiniz. Alım konusunda yapacağınız kısıtlamalar üretici ve bayilerin fiyatlarını gözden geçirmelerini sağlayacaktır. Bu da marketimizin fiyatlarına, vatandaşlarımızın da cebine olumlu yansıyacaktır. Aldıkları tedbirlerle ülkemizin moralini yükselten devletimize, bu tedbirleri uygulayan kurumlarımıza, indirimlerle destek veren üretici ve bayilerimize ve bu bilgilerin bizlere ulaşmasını sağlayan medya kuruluşlarımıza teşekkür ediyor. Huzurlu bir Türkiye için el ele verelim, birlik olalım diyoruz ifadelerinde bulundu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından Düzce için çok kuvvetli zirai don uyarısı yapılmasının ardından gece saatlerinde hava sıcaklıkları eksi on iki nokta iki dereceye kadar düştü. Gece saatlerinden itibaren etkisini gösteren soğuk havada araçların üzeri buz tutarken bazı yollarda da kayganlaşmalar olmaması için ekipler gece boyu tuzlama çalışması yaptı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre en düşük sıcaklık Gölyaka'da eksi on iki nokta iki ile ölçülürken Yığılca'da eksi yedi nokta sekiz, Çilimli'de eksi altı nokta sekiz, Cumayeri'nde eksi beş nokta sekiz, merkezde eksi dört nokta iki, Gümüşova'da eksi dört nokta bir, Kaynaş'ta eksi iki nokta altı, Akçakoca'da ise eksi bir nokta iki derece sıcaklık ölçüldü. Düzce'de yüksek kesimlerde etkili olan kar yağışı ile birlikte iki offroad tutkunu yaylalara çıktı. Yolculuklarını an be an kayıt altına alan offroad tutkunları karla kaplı normal yolları tercih etmek yerine orman yolunu tercih etti. Düzce Safari Offroad Kulübü Başkanı Mehmet Albayrak ile Ali Nihat Anlakkaya orman yolunda ilerledikleri esnada gördükleri manzara karşısında şaşkınlıklarını gideremedi.
Evet, kanallı bir yol. Mecbur kanallara giriyoruz.
Aynen.
Bazen çıkıyoruz.
Uh.
Kanala düştük.
Sana düştük.
O yüzden kanaldan çıkmaya şey yapmayacağız.
Düştü, düştü olacak.
Yine de düşeceğiz. Sorun değil.
Uh.
Sorun değil, sorun değil, sorun değil. Kilit daha açmadık. Sıkıntı yok. Kilidi daha açmadık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Evet. Kanal bitti.
Hocam manzara yüz numara ya. Şuraya bakar mısın? Şuraya canım sıcak. Manzaraya bakar mısın ya? Vallahi şuraya bak. Muhteşem ya. Şuraya bak.
Evet.
Hocam şu manzaraya bakar mısın ya?
Oley.
Vallahi şuraya çekeceğim ağaçları ya. Muhteşem ya. Şuraya bak ya.
Kar kalınlığı biraz arttı başkanım. Hafiften gaz basacağım.
Yok hani millet düzce gidiyoruz zannediyor hocam.
Evet.
Şöyle ben <laughs> arkaya tutayım da nerede gidiyoruz baksınlar.
Kanallı bir yol. Ee, zaman zaman e, kar Sakarya'ya yaklaştık.
Of ya arkadaş. Şu hayranım şu görüntüye ya.
Kar kalınlığı.
Şuraya hop anasını.
Hoppala.
Hocam yavaş. Vurma. Heh, tamam.
Vurmuyorum, vurmuyorum, vurmuyorum.
Tamam.
<laughs> Derin derin.
Hocam kanallar derin burada. Hocam şu ağaca bakar mısın ya? Muhteşem ya.
Evet. Şimdi güneşe çıkacağız başkanım.
Ay yavrum manzaraya bak. Of.
Güneş nasıl vuruyor başkanım?
Ya aynen öyle.
Yavaş geçelim, kütük var yanında da. Bak altı yumuşak başkan.
Evet. Aynen hocam öyle.
Bolu Ovası'na geldik.
Uh.
Ha, ne varmış bilmiyorum ama buz atmış bazı yerler. Şuradan Bolu Ovası da güzelmiş ya. Manzarası şimdi görünce.
Tutuyor.
Tam gaz gitmiyorum ha.
Aynen.
Tam gaz gidersem dönünüyor. Biraz daha şu anda şu anda kar arttı mecburen biraz gaz basmaya başladım. Yol burası değil mi?
Hocam şurada rahat şu an yetmiş santim üstte kar var. yetmiş seksen var hocam. Şu anda. Az sonra bir metreyi bulacak. Ee, hani izler bitti burada hocam.
E, buradan dönmüş.
Dönmez ya.
Dönmüş dönmüş.
He, ekip arkadan gelmeyince döndü.
E, ekip arkadan gelmeyince dönmüş, sıra bende şimdi. Kilidi açmam gerekecek galiba.
Evet.
Dur ama şu ağaç.
Hocam hafiften solaya doğru ve ucu vurmasın bize, ucu vurmasın.
Burada acaba çukur var mıdır? Sol tarafta o şey var mıdır? Sol tarafta.
Hocam dokun geri gel bence, dokun geri gel bakayım. Tamam devam et, değme devam et.
Oho!
<laughs>
Oho! Oho! Vay anasına! Kilitsiz gidiyorum ama kilidi açsam daha iyi gidecek aslında da. Şu anda yarı, yarım patinajda gidiyorum.
Bak hocam kar. Kar öpsürüyor bak. Öpsürüyor. Sakarca'ya yaklaştık. Son tur son biletler.
Bolu'da geçtiğimiz gün eşini göz muayenesi için Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götüren Yunus Emre D'nin eşi sıra beklemek istememesi üzerine poliklinikte bulunan hemşirelerle tartıştı. Eşinin tartıştığını duyan Yunus Emre D, muayene odasına girerek göz doktoru Emre B'ye yumruklu saldırıda bulundu. Emre B'nin yüzüne aldığı darbelerle burnu kırıldı. Saldırının ardından hastanenin özel güvenlik ekipleri şahsı dışarı çıkararak durumu polis ekiplerine bildirdi. Emre B'nin şahıstan şikayetçi olması üzerine Yunus Emre D gözaltına alındı. İfadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen şahıs işlemlerin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. İfadesinde burnunu kırdığı doktoru darp etmediğini iddia eden Yunus Emre D, randevu aldığımız saatte hastaneye gittik. Hastanede sıra bize gelmeyince ne zaman bizi alacaklarını sorduk. Görevliler bize öğleden sonra gelmemizi söyledi. Doktorun bize öğleden sonra gelmemiz lazım demesi üzerine tartışma yaşadık. Doktoru darp etmedim. Suçlamaları kabul etmiyorum dedi.
Pişman mısınız doktora vurduğunuz için?
Bolu Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde görev yapan Pakize Kefli isimli işçi, İzzet Baysal Caddesi'nde çalıştığı sırada yerde cüzdan buldu. Kefli polis ekiplerini arayarak çalıştığı sırada içerisinde yüz yetmiş beş lira bulunan cüzdan bulduğunu söyledi. İşçinin bulduğu cüzdanı teslim almak için bölgede görev yapan trafik ekipleri olay yerine geldi. Kefli'den cüzdanı alan ekipler yaptıkları incelemede cüzdanın Çetin Duran isimli şahsa ait olduğunu belirledi. Cüzdan Bahçeli Evler Polis Merkezi ekiplerine teslim edilmek üzere trafik ekipleri tarafından muhafaza altına alındı. Daha önce de içinde döviz bulunan cüzdanlar bulduğunu ve her seferinde polise teslim ettiğini söyleyen Kefli'nin duyarlı davranışı vatandaşlar tarafından takdirle karşılandı.
Helal olsun.
Geçen de şurada bulduk. Bunlar Suriyelilerin ama. Dolarlar vardı içinde verdi.
Böyle olmak lazım. Kimsenin parasına tenezzül etmemek lazım.
Ha. Yani.
Bırakmasın olsun.
Sahip
Nerede buldunuz tam olarak?
Tam şu şey direkle şu şey var ya.
Evet.
Onun az ilerisinde. Şu kapının.
Hı hı.
Yine araba da geçmiş.
Araba da geçmiş.
Hı.
Evet. Ama senin yaptığın çok duyarlı bir şey. Helal olsun.
Bu ilk değil, hep bulduğumuzda veriyor zaten.
Yani güzel bir örnek bir davranış.
Başkaları olsa vermez gerçekten yani.
Nasıl?
Başkası olsa vermez.
Tabii ki bu takdirle karşılanacak bir olay. Yani hoş bir şey.
Evet. Abla iyidir, verir.
Evet.
Tanıyorum ben onu.
Helal olsun. Bekleyeceğim biraz ama olsun.
Ben teslim alayım sınavı. yüz
Bayağı bir para var.
yüz yetmiş beş.
Adamın bilet parası.
Bozuklarla beraber yüz yetmiş altı bir resim de mevcut. yüz yetmiş altı. Kimliğine bakayım.
Vatandaşlık görevi.
Ülke genelinde son zamanlarda sahte alkol kaynaklı ölümler gündeme gelmeye başladı. Yılbaşı öncesi hayatını kaybedenlerin sayısının artmasıyla birlikte polis ekipleri ise peş peşe operasyonlar gerçekleştiriyor. Sakarya'da son bir hafta içerisinde kaçak sahte alkol üç kişinin hayatını kaybetmesine sebep oldu. Osman Y, Ali Ş ve Yunus U isimli üç kişi alkol tükettikten bir süre sonra rahatsızlandı. Son bir hafta içerisinde meydana gelen olaylarda farklı günlerde Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne alkol zehirlenmesi şüphesiyle kaldırılan üç kişi müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatlarını kaybetti. Adapazarı ilçesi Karaağaç Mahallesi'nde bağ Adapazarı ilçesi Karaağaç Caddesi'ne bağlanan bir sokakta meydana gelen olayda kaldırım çalışması yapılan yolda yürüyen vatandaşlar rögar kapağına basarak çukurun içine düştü. Bir anlık refleksle ellerini açarak çukura tamamen düşmekten kurtulan vatandaş yanındaki arkadaşının yardımıyla bulunduğu yerden çıktı. Panik yaşatan o anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde çalışma yapılan bölgede yürüyen iki kişiden birinin rögar kapağının üzerine basarak içeriye düşmesi ve arkadaşının yardımıyla bulunduğu yerden çıkması yer aldı.
Düzce Üniversitesi Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu Acil Durum ve Afet Yönetimi Bölümü öğrencileri Düzce İtfaiyesi'ni ziyaret etti. İtfaiye dersi gören öğrenciler, eğitim ve gezi amaçlı teknik gezilerinden birini Düzce İtfaiyesi'ne gerçekleştirerek İtfaiye Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmaları yerinde gördü. İlk olarak itfaiye ekiplerinin neler yaptığını, hangi malzemeleri kullandığını yetkili ağızlardan dinleyen öğrenciler, daha sonra bir itfaiye aracındaki malzemeleri yakından tanıma fırsatı yakaladı. Düzce Üniversitesi Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu Acil Durum ve Afet Yönetimi Bölümü öğretim görevlisi Mehmet Şirin Yıldız, amaçlarının öğrencilere itfaiyeyi tanıtmak ve öğretmek olduğunu kaydederek öğrencilerimiz ileride itfaiyelerde çalışabilecekler. Bu konuda eğitim görmelerini ve malzemeleri tanımalarını sağlamak istedik. Düzce Belediyesi itfaiyesi de bu soğuk havada bizlere yardımcı oldular. Kendilerine teşekkür ediyoruz ifadelerinde bulundu. İtfaiye dersi alan üniversite öğrencisi ise hem ekipmanları tanımak hem de denemek açısından Düzce Belediyesi itfaiyemiz bize destek verdi ve buraya davet etti. Buradaki malzemeleri tanımak bölümümüz için bize ekstra fayda sağlayacak. Hocalarımız ve bütün itfaiye ekiplerine teşekkür ederim diye konuştu. Araçlardaki ekipmanların tek tek hangi işe yaradığını öğrenerek deneme fırsatı bulan öğrenciler merak ettikleri soruların yanıtlarını itfaiye personellerinden öğrendi. Düzce'de doğa koruma ekipleri koruma kontrol faaliyetlerini aralıksız bir şekilde sürdürmeye devam ediyor. Kaçak avcılık ile mücadele kapsamında yaban hayatını korumaya çalışan ekipler Melen Genel Avlağı ve Aktaş, Deredibi Devlet Avlağı'nda Düzce İl Jandarma Komutanlığı Çevre Timi ekiplerince denetim gerçekleştirildi. Denetimler esnasında sekiz avcı kontrol edildi. Yapılan kontrollerde iki avcıya belgesiz avlanmaktan, bir avcıya da kota almadan avlanmaktan ceza işlem uygulandı. Ekipler il genelinde koruma faaliyetlerini aralıksız devam ettireceğini açıklarken kurallara uyan avcılara da teşekkürlerini iletti.